Türkiye'de muhalefet yok. İsmi var ama kendisi yok. Yani şimdi e, böyle bir muhalefet olmaması gerek. Yani sadece biz şu anda AK Parti'yi eleştirebiliriz. Çok iyi yönleri var.
Hı hı.
Çok şeyler yapılmış.
Evet.
Artıları eksilerle konuşuruz. Eksilerini söyleriz. Muhalefet Türkiye'de yok. Muhalefet şu anda bir C H P var. E, İYİ Parti var yok. Biz e, Yeniden Refah Partisi olarak varız ama mecliste sadece dört tane milletvekilimiz var. Grubumuz yok. Bir şeyler gündeme getiremiyoruz. Ulusal kanalda konuşamıyoruz. Yani bizim liderimiz çıkıp konuşamıyor. Var olan gerçekleri anlatıyor. Seçimden önce işte biz popülerdik, işte böyle Erbakan geliyor, Erbakanoğlu geliyor. Bu yandaş medyaya diyorum. Bizi şahlandırıyordu, liderimizi gösteriyordu. İşte şöyledir, böyledir. Nasıl ki biz desteği çektikse böyle olmamalıydı yani. Ee, yani Türkiye'de muhalefet e, yok derecede aç. Yani şimdi sen C H P'nin muhalefetinden ne anlıyorsun? Yani bizim Elazığ'ın milletvekili var. Popülizmden başka ne yapabiliyor? Çıkıp kanallarda bol bol anlatıyor, mecliste anlatıyor. Yaptığı ne var? Eylemde ne var? Sayın Gürsel Erol, sen iş adamısın, zenginsin. Hı hı. Elazığ'da bir dikili ağacın var mı? Ben Elazığ'ı çok seviyorum. İki dönem Elazığ'da milletvekili olmuş. on tane adam çalıştırıyor mu Elazığ'da? Yani şimdi bu çok önemli bir faktördür. Öyle değil mi yani şimdi? E sen Gürsel Erol her defasında popülizm yapıyorsun. Sadece siyaset yapıyorsun, anlatıyorsun. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Ne yapmışsın? Yani bu Elazığ'ın iki dönemdir milletvekilisin. Ovalara su getirmede gittin bir eylem mi yaptın? Gittin bir protesto mu yaptın? Ne yaptın? Çimento fabrikası Elazığ'ın göbeğindedir. Her dönemde yirmi yıldır bu, il, bu ilin milletvekilleri e, çimento fabrikası için siyaset yapıyorlar. Yapacağız, edeceğiz. Belediye başkanları geliyor. Hiçbir şey de yapamazsınız. Kusura bakmayın. Bugüne kadar yapmadınız. İnsanları aldatıyorsunuz. Yani aynı şekilde o da muhalefette şu anda beş tane milletvekilimiz var. Yani ne diyor muhalefetteki milletvekiller? Ya yaptık, ettik işte her gün sosyal medyadan paylaşıyor. Hiçbir şey de yapamazsınız.